Hocam bir doğuma bakıyorum.
Bu arkadaş uyuyor. Biraz sıcak suya koyarsak bu arkadaş. Aynen.
Bir pamuk daha getir.
Yanımda. Ne zamandır var? Kış uykusuna yattılar mı? Kış uykusundan uyandırdı mı? Isıtıcısı var mı?
Ben bayağı uğraştım da şeyden.
Var ya bunlarda.
Suya şey yapınca çıkıyor genelde.
Dur bekleyelim biraz. Tamam.
Niye yok? En ince oydu oradaki ama bakıyorum.
Telefonu çekmiyor çünkü.
Önemli olan kırmızı yanak su kaplumbağaları özellikle günümüzde çok popüler olmaya başladı. Artık evcil hayvanlardan bir tanesi haline geldi ve insanlar tarafından çok sevilerek besleniyorlar. Ancak belli başlı problemleri ve bakımda yapılan kusurları var. Bunlardan bir tanesi su sıcaklığı ve beslendiği akvaryumun sıcaklığının tam ayarlanamaması. Bu konuda dikkat etmeleri gereken şeyler var hasta sahiplerinin. Çoğu zaman hayvan hasta olmasa bile ortam sıcaklığındaki değişmelere bağlı olarak bize hastayı getiriyorlar. Yani sanki hasta olmuş gibi getiriyorlar. Ancak öyle bir durum olmuyor. Tamamen bilinçsiz bakımından kaynaklanıyor yani.
Gözleri kapanıyor sanırım hocam.
Aynen, kış uykusuna yatarlar. Özellikle kış aylarında evdeki ısının azalmasıyla su ısısı düşer. 22 derecenin altına düştüğünde yavaş yavaş böyle 17-18 dereceye su düştüğünde yavaş yavaş böyle hareketlerinde azalma görürüz. Gözleri kapanır. Kış uykusuna kendilerini hazırlıyorlar bir nevi. Kış uykusundan da uyandırmaları da bir prosedür gerektiriyor. Su ısısının yavaş yavaş arttırılması ve 22 derecenin üzerine çıkartılıp sabitlenmesi gerekiyor. Normal bakım şartlarında da 25, 26, 27 dereceler seviyesinde tutulması gerekiyor. Ancak dediğim gibi bu bir prosedür. Yani bir süreci var ve bunun konuda da bilgilenmesi gerekiyor bakıcıların.
Korkulacak.
Çok korkulacak bir durum değil ancak gözde çok fazla enfeksiyon olur, irin birikmesi olursa o tarz durumlarda cerrahi operasyon gerekebiliyor. Yani müdahale edip içerideki birikintinin akıtılması gerekiyor dışarıya. Temizlenmesi gerekiyor. Onun dışında çok komplike olmamış vakalarda diyeyim, böyle daha küçük tedavilerle biz bunu toparlayabiliyor hayvanlar.
Bu gelen hayvanda ne vardı hocam?
Bu arkadaş da büyük ihtimalle bakım ortamı ile ilgili, tam bir anamnezi alamadık ama bakım ortamı ile ilgili suyun aşırı kirli olması, kış uykusu geçiş dönemi olması, özellikle hasta sahipleri çok dikkat etmedikleri dönemde suyun ısısı düştüğünde hayvan sanki kış gelmiş gibi hissedip gözlerini kapatıp ve uyuşuk moda geçebiliyor.
Hocam sürekli tırnaklarıyla zaten gözünü açmaya çalışıyor. Bu da bayağı şey olmuş.
Air forceps'i var. Çok enfektif durmuyor, çok şişli yok. Hey.